Bakın Türkiye'de bir e, tezgah dönüyor yine. E, Tüpraş'tı, Petkim'di, Telekom'du, Milli Piyango'ydu.
Evet. Erdemir.
Hepsi Erdemir'le özelleşecek. Şimdi Erdemir'in biz de ortağıyız. Erdemir niye özelleşiyor? İki buçuk yıllık karına satmaya çalışıyor orayı. Bak iki buçuk yıllık karına satmaya çalışıyorlar. Peki yani biz özel sektör olarak benim bunu savunmam yanlıştır. Ancak devletin stratejik kurumlara durması lazım. Devlet çorap yapmasın, doğru, bunu ben yaparım. Ayakkabıyı ben yaparım. Palto ceketi ben yaparım. Bunlar devlet yapmasın. Ama bir akaryakıt sektörü, bir telekom sektörü, bir demir çelik sektörü. Buna devletin elinde kalması lazım. Bu bir. İkincisi, kar eden kuruluşlar devletin elinde kalsın. Şimdi Milli Piyango'yu niye satıyorsun? Bana bunu birisi izah etsin. Ya Milli Piyango zarar etmiyor ki. Topluyor vatandaştan yüzde altmışı cukka cebe koyuyor devlet.
Tabii. Tabii tabii.
Yüzde kırkı vatandaşa dağıtıyor.
Evet.
Niye bunu özelleştirmeye çalışıyorsun kardeşim?
Evet, anlamı yok.
Şimdi ve bakıyorsunuz devlet İtalya'da İtalya'da bin dokuz yüz doksan dokuz yılında devletin kurumlarına kırk milyar dolar destek sağlamış. Niye? Bu benim devletimin elinde kalsın. Yani özel sektörü bile vermemiş, bırak yabancıya satmayı.